Savaşın bitiminin ardından yeniden komedyenliğe dönmek gibi ütopik hayaller kuran Zelenski artık Putin'le görüşebileceğine dair sözler sarf etmeye başladı. Önce Alman Şansölyesi Scholz, sonra da Fransa Cumhurbaşkanı Macron tarafından ortada bırakılan Zelenski şimdi de diğer AB liderlerinden fırça yemeye başladı. Rus ordusu Donbas başta olmak üzere ilerleyişini sürdürüyor. Asker ve ekipman kayıpları zirveye çıkan Ukrayna artık iyice zor durumda. Rusya-Ukrayna savaşı 2025 yılında bitecek mi yoksa Batı'nın farklı bir planı mı var? Dostlar, gördüğünüz gibi gündemimiz yine dopdolu. Her zaman olduğu gibi videoya başlamadan önce sizlerden desteğinizi rica ediyorum. Videoyu beğenen ve kısa da olsa yorum yapan herkese sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Öncelikle sizlere ülkemizdeki medyanın kimlerin elinde olduğuna dair çok küçük bir örnek vererek başlamak istiyorum. İsrail saldırıları sonrası Gazze'de ölen sivil ve çocuk sayısı 50 bini geçti ama yalandan bir iki geçiştirme haber yerine toplamda 11 kişinin öldüğü Kaliforniya yangınının %1'i bile kadar yer almıyor bizim çakma medyada. Bu küçücük örnek bile bizim medyamızın asıl sahiplerinin kim olduğunu göstermeye yeter diye düşünüyorum. Farkındaysanız Rusya-Ukrayna savaşına dair haberler de neredeyse artık basında hiç yer bulmuyor ama savaşın şiddeti hiç olmadığı kadar arttı. Ve tabii ki çıkan haberlerde yine GDO'lu haberler, yani genetiği değiştirilmiş hormonlu haberler sizlere servis ediliyor. Yine ne demek istediğimi müsaadenizle açıklamak istiyorum. Malum Trump yakında koltuğu devralacak ve bizim NATO basınında çıkan Ukrayna haberlerinin başlıkları ise genelde Trump koltuğa oturduktan sonra bir an önce Rusya-Ukrayna savaşını bitirecek. Bunu bir telefonla yapacak, dostum Putin bitir şu savaşı diyecek şeklinde dandik haberler olarak veriliyor. Durum hiç de öyle değil dostlar. Putin Batı'ya asla güvenilmemesi gerektiğini en iyi bilen lider ve Ukrayna'da tüm NATO'ya karşı verdiği savaşta şu an zafere çok yakın ve buna hiçbir şekilde gölge düşürtmek istemiyor. Komedyen Devlet Başkanı Zelenski, Batı'nın emirlerini dinleyerek Donbas'ta neredeyse tüm cepheleri perişan haldeyken elindeki en iyi askerleri NATO subayları eşliğinde Kursk'a göndererek tarihi hatalarına bir yenisini eklemişti biliyorsunuz. Gerçeklikten uzak NATO yani Amerika Birleşik Devletleri bu sayede Rusya'nın Donbas'tan asker çekeceğini düşünerek zorunlu barış antlaşması sırasında Rusya'dan taviz koparabilmek ve Rusya'ya daha fazla zarar verebilmek adına böyle bir hamle yaptı ama planları tabii ki ellerinde patladı. Rusya bırakın Donbas'tan asker çekmeyi, üstüne yeni takviyeler yaparak Donbas'taki durumunu ve ilerleyişini güçlendirdi ve hızlandırdı.
Keza aynı şekilde de Kursk'ta da Ukrayna, daha doğrusu NATO birlikleri oldukça zor bir durumda sürekli ekipman ve ciddi sayıda asker kaybederek çekilmeye devam ediyorlar. Bilmeyenler için kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. NATO'nun karşı saldırıyla işgal ettiği Kursk çok büyük bir coğrafya. Kursk Oblastı tam 29.997 kilometre kare, boyutları anlamanız için de şöyle bir örnek vereceğim. Bir Baltık ülkesi olan Estonya ise 45.226 kilometre kare, yani NATO'nun işgal ettiği alan kaba hesapla Estonya'nın 4'te 3'ü büyüklüğünde bir alan. Zelenski Rusya'yı durdurabilmek adına Ukrayna ordusundan geriye kalan en seçkin askerlerini yabancı lejyonerlerin emrinde buraya, deyim yerinde ise ölüme gönderdi. Ukrayna basınında çıkan haberler ise tıpkı 1945 yılındaki Alman basınında çıkan haberlerle oldukça benzerlik gösteriyor. Sovyet tankları Berlin'e girmek üzereyken bile Alman basını yakında Sovyetlerin teslim olacağını yazıyordu. Sonrası malum, herkes biliyor. Bu videoyu hazırlarken biraz Ukrayna basınına göz attım ve oldukça trajik bir habere rastladım. Hani savaşın başlangıcında, yani daha birinci ayında Türkiye'nin de girişimiyle Rusya ve Ukrayna İstanbul'da barış masasına oturup imzaları attığında Ukrayna heyetini masadan yaka paça kaldırarak barışı imkansız hale getiren ve vatan hainliği Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından tescilli olan Ali Kemal'in torununun Litvanya gazetesi Delphi'de çıkan haberi şöyle. Büyük Britanya'nın eski başbakanı Boris Johnson'a göre Putin'in işgali Ukrayna'nın NATO üyeliğini ahlaki ve stratejik bir zorunluluk haline getirdi. Ya bunlar için ölen 1 milyon insanın, yıkılan bir ülkenin, evinden yurdundan olan insanların önemi yok dostlar. Hala dalga geçer gibi basına saçmalamaya devam ediyorlar. Çünkü İngiltere'de Ukrayna'nın Rusya'yı yenemeyeceğini biliyordu. Hem de adı gibi biliyordu ama tarihsel düşmanı olan Rusya'ya zarar verebilmek adına Ukrayna'daki savaşın en büyük sorumlusu olarak savaşın birinci ayında Ukrayna heyetini tekme tokat barış masasından kaldırttı. Rusya'nın yakında imzalayacağı barış antlaşması İstanbul'dakinin aynısı olacak. Putin bunu birçok kez dile getirdi. O imza atılmış olsa peki ne olacaktı? 1 milyon insan ölmemiş ve bir ülke yıkılmamış olacaktı ama vampir Batı için bunun hiçbir önemi yok dostlar. Ukrayna basınında rastladığım bir diğer haber ise daha trajik. ABD'nin emriyle Ukrayna Savaşı'nı en çok destekleyen AB ülkesi olan Almanya'nın yeşil şansölyesi Scholz, bildiğiniz gibi ileride AfD tarafından yargılanmaktan korktuğu için önce Putin'e tükürdüklerini yalayarak canım cicim telefonu açmış, sonrasında da bir anda Zelenski'yi tanımazlıktan gelerek telefonlarına çıkmamaya başlamıştı.
Ukrayna basınında artık TÜKAK'a ilan edilen Scholz için yapılan haber de aynen şu şekilde dostlar. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, Dışişleri ve Savunma Bakanları Baerbock ve Boris Pistorius'in desteklediği Ukrayna'ya yapılacak 3 milyar avroluk askeri yardımı bloke etti. Yahu Ukrayna'ya yapılan yardımlar adamın ülkesini batırdı, ekonomisini zora soktu. O günlerde iyiydi, şimdi mi kötü oldu? Bildiğiniz gibi Macron da ani bir dönüşle Zelenski'yi net bir şekilde satarak ortada bırakmıştı. Ukrayna basını elbette bu ani dönüşün sahibi Macron'u da es geçmemiş, onu da üstü kapalı olarak hakaretlere boğmuş. Böyledir bu işler dostlar. Batı'nın ipiyle kuyuya inen herkesi bekleyen son aynıdır, tarih tekerrürden ibarettir. Zelenski'nin dramı bunlarla sınırlı kalmıyor tabii ki. Geçtiğimiz günlerde Slovakya Başbakanı Fico'yu Rusya'dan doğalgaz almaya devam ettiği için kara paracılıkla suçlayan Zelenski'ye Fico'dan çok ağır bir yanıt gecikmedi tabii ki. Fico mecliste yaptığı konuşmasında buraya Zelenski ile kol kola yürümek için gelmedim. Bazen ondan bıktığımı itiraf ediyorum. Avrupa'yı dolaşıyor, sadece yalvarıyor, şantaj yapıyor, başkalarından para dileniyor. Bunun artık sona ermesi gerektiğini düşünüyorum cümlelerini kaydetti. Komedyenin ve arkasından sürüklediği Ukrayna halkının dramına bakar mısınız dostlar? Ne olursa olsun diplomatik dilde böyle ifadelerin asla kullanılmaması gerekir ama gelinen nokta an itibariyle maalesef bu. Bu arada hatırlarsanız Avrupa Birliği Rusya'ya ambargo uyguluyordu ve doğal gaz alımını kesmişti değil mi? Geçtiğimiz günlerde açıklandığı üzere Avrupa Birliği Rusya'dan aldığı doğal gazı %20 arttırarak yeni bir rekora imza attı. Bununla ilgili yorumu size bırakıyorum tabii ki. Lütfen neler düşündüğünüzü yorum kısmına yazın. Slovakya Başbakanı Fico parlamentoda yaptığı konuşmada ayrıca Ukraynalıları yerden yere vurdu. Rusya enerji tedariki konusunda her zaman güvenilir bir ortak oldu. Ukrayna'nın aksine Rusya hiçbir zaman bizi yarı yolda bırakmadı. 2009'da Ukrayna'dayken Ukrayna Başbakanı Timoshenko'dan Ukrayna'nın batısındaki rezervuarlardan bize gaz vermesini istediğimde beni cehenneme gönderdiğini hatırlıyorum. Bunlar tipik Ukraynalılar diyerek sözlerini tamamladı. Yaptırım demişken sizi biraz daha güldürmek istiyorum dostlar. Rusya'ya başta ekonomi olmak üzere her alanda yaptırım uygulayan Amerika Birleşik Devletleri, Kasım ayında Rus yapımı uçak aksamı ithalatını önemli oranda arttırdı. Bu alanda son 3 yılın rekoru kırıldı. ABD, Avrupa ülkelerini ve dünyanın farklı bölgelerindeki çeşitli ülkeleri de Rusya'ya yaptırım uygulamaya zorluyor. Ancak ABD yaptırımlara rağmen Rusya'dan kritik öneme sahip maddelerin ithalatından vazgeçemiyor.
Videonun başında ne demiştik? Trump başkanlık koltuğuna oturunca bir telefonla Rusya-Ukrayna savaşını sonlandıracakmış diyor bizim çakma NATO'cu medyamız. Yani Gazze'de ölen 50 bin kişiyi unutup onun yerine Kaliforniya yangınında ölen 11 kişi için sürekli feryat eden medyamız. Dostlar, durum biraz farklı. Siz bakmayın bizim NATO'cu basının üflemelerine. Biraz önce öğrendiğiniz gibi müthiş yaptırımlar Rus ekonomisini yerle bir etmiş durumda. Putin artık Batı'nın hiçbir sözüne itibar etmediği için Donbas'taki saldırıların şiddetini arttırmış durumda ve daha önce pek yapmadığı gibi bu defa Ukrayna'nın enerji altyapısını da tamir edilemeyecek şekilde imha etmeye devam ediyor. Avrupalı liderleri de korku sardığı için bu defa Putin'i durdurma amaçlı Trump'tan medet ummaya başladılar. Trump daha göreve gelmeden Grönland'ı alacağını söylediği için 2. Dünya Savaşı'ndan beri sırtını güvenlik için ABD'ye yaslayan Avrupa ülkeleri panikte. Alman şansölyesi Scholz daha 2 gün önce ABD Batı'nın demokratik kurumlarını kasıtlı olarak yok ediyor açıklamasını yaptı. Gider ayak basında mevcut, açın okuyun lütfen. Trump verdiği mesajlarla şimdiden Avrupa'yı korkuya sürüklemeyi başardı. Bu da yakın gelecekte Avrupa için bütün hesapların çok farklı olacağının en büyük belirtisi. Seçimleri kazanmasına kesin gözüyle bakılan AfD ise hem Avrupa Birliği'nden hem de NATO'dan ayrılma sinyallerini vermeye başladı bile. Milyonlarca kişinin hayatını etkileyen ve Avrupa ekonomisini yerle bir eden Rusya-Ukrayna savaşı büyük ihtimalle bahara kalmadan Ukrayna'nın zorla masaya oturtulmasıyla son bulacak ama bu savaşın Avrupa'daki son savaş olmayacağı ise kesin. Herkesin haberdar olduğu gibi Avrupa ülkeleri harıl harıl savaş hazırlıklarını tamamlıyor. Bu konuya da diğer videolarda detaylı olarak eğileceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler.